<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 10.000 kupa oluyorum.
Testing 1, 2, 3.
Evet.
Testing.
3992 kupayım. Ay 10.000 dedim. 4000 kupa oluyorum. Crow'u alabilir miyim bilmiyorum. Evet. Hesabımın adı Mustafa. Yani benim iki tane hesabım var. Biri Ankara Messi, biri Mustafa. Ben yan hesabımdan oynayacağım şu an. Yani Mustafa hesabımdan. 3992 kupa. Ve ben 4000 kupa olacağım buradan. 4000 kupa olunca da elmas çağına geçiyoruz falan filan. Falan fistan. Tamam, şimdi o zaman 4000 kupa olma maçı başlasın. Farklı karakter mi seçseydim ya?
Hello, my good fellas.
Botlara karşı oynardık farklı karakterle.
Oh, back off.
Aha. Ananı.
Louder, mister.
At at at. Gol.
I'm gonna be a star for sure. Hello, my good fellas. Enough monkeying
Lan nasıl?
Hello, my good fellas.
Yes. Tamam. Tamam, şimdi o tam 4000 kupa oluyoruz.
Ain't no monkeying around over here. Testing 1, 2, 3.
Ve 4000 kupa oldu.
Testing.
Bunu alıyoruz. Evet.
Let's settle this beef.
12 mi? 65 mi? Evet. Bunu boş verin arkadaşlar. Şimdi ben bunu değiştirebilirim. Bir eğitim alanında bir deneyelim. Sonra Spike'ı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Let's settle this beef.
Tamam. 3200 yapıyorum. Oğlum bu ne ya? Çok kötü. Bak. Falan. Falan fistan.
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
Dene. Leon'u asla seçmeyeceğim. Çıkış.
Let's settle this beef.
Whoa, time for some whack-a-noodle.
Evet. Yani Crow'u açmaya uğraştım ben.
Let's settle this beef.
Ama ve Spike! Yeni bir Süper Ender Savaşı. Dynamike.
Who wants some TNT?
Evet. O geldi. Spike geldi. Evet. Bunu alacağım. Alamıyoruz ama. Neyse yine de Spike. Kaka Spike alabilir miyim lan acaba? 199 elmas. Bakalım the water won't stop Nothing on up in Ne ne. Adamın maskesi her zaman değişiyor lan. Hani Spike'ın maskesi değişiyor. Bak Brock'tu böyle bir şey var ya. Bak, maskeli Spike değişiyor bak. Almak isterim ben bunu. Al, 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 al. Neyse ben bunu alabilirim sonra. Sonra alırım. Evet. Abi Spike aldık. Tamam da ne oldu şimdi? Spike aldık da ne oldu şimdi? Değiştirebilir miyim ya? Oo, abi pişman oldum. Şakadan şaka. Niye pişman olayım?
Hay anasını satayım. Botlara öldüm birader. Öldüğüm bot da doğru düzgün bir bot da değil yani Barley. Biliyor musun? Bana pas. Tamam. Şimdi ben şeyleri merak ediyorum. Bunlar gerçekten bot değil mi? Şimdi liderlik lan ne alakadır? Dünyada Joan Klosuk diye biriymiş. Türkiye'de Efecan Apple. Ama bu değil ya, savaş günü ha. Şimdi bunlar gerçekten, evet bunlar gerçek. Dur. Bir şey diyeceğim. Bunlar ebesinin ağzı kardeşim. 498 kupa kasmış. Bunlar bot olabilir ya. Vallahi ben bilmiyorum. Evet, Spike'ı aldık. Artık bu Edgar'dan kurtuluyorum. Evet. Bunu Spike. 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 Evet, ünvan yok. Baba buralar. Hatta ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Kulübün ismini Spike yapacağım. Arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Baba prolar yazmayın. Şöyle şunu yazdım. <clears throat> Hashtag 2UJR9V8CR. Bunu yazın. Evet. Ben bu Spike'da ne kupa kasarım var ya. Hatta bir de çift hesaplaşma atalım. Sonra büyük oyun. Sonra normal savaş topu. Sonra elmas kapmaca. Sonra temizlik. Sonra sıcak bölge. Sonra knockout. Sonra aşamalı. Sonra sıcak bölge. Sonra çift hesaplaşma. Hepsini oynayacağım arkadaşlar. Bunu yaptık. Sıra bunda. Evet. Hepsinden bir tur oynayacağım. Osa mutar bu va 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 va. No no. Dur.
Ne diyor? O da Brock muymuş? Ay sana kurban, ay sana, ay sana. Ay sana kurban, ay sana, ay sana. Ay sana kurban, ay sana, ay sana, ay sana, ay sana, ay sana. Ay sana kurban, ay sana, ay sana. Ağzına koyayım ben. Evet, 73. Şunu düşürdük.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ay ağzına sıçayım. Yes, tamam. Tamam. 100 kredimizi de aldık. Yanlışlıkla görevlere bastım. Evet. Sıra çift hesaplaşmada, sonra tek hesaplaşma oynayacağım. Evet.
Hola, darling.
Bir de adımı Spike Aşı olarak değiştireceğim. Veya Spike yapalım direkt. Hay ağzınız. Bu arada şu bilgiyi söyler misiniz? Yani düşük kupalı bir karakterle girdiğimizde bot mu oluyor karşımızdaki insanlar? Merak ediyorum da. Yoksa ben bota mı öldüm? <coughs> Lan öldür. Ha. Evet, kendim enayi. Anım. Yum yum. Aa, ateş edemedi. Ha, botmuş, tamam. İkide bir emoji atarsa bottur. Tamam.
Sıra tek hesaplaşmada. Ben hiçbir karakterle böyle yapmamıştım. İlk defa Spike'la yapıyorum. Fenerbahçe'yi öldüreceğiz arkadaşlar. Yani o anlamda değil, Fenerbahçe onun oyuncuyu öldürmek istiyorum ben. Direkt bunu gözüme gösterdim. Osayi mi? Ozjay. Sen ağzına sıçayım ben. Bu çocuğu. Evet. Tek hesaplaşma oynayamıyorum ben. Savaş topu oynayalım. Savaş topunda kötü müdür? Değildir ya aslında o kadar. 666 mı? Ağzını koyayım. Tövbe. Anı. Ananı. Yeter be kardeşim be ya. Una un a i i r un a i i i r A I I R. Ağzını kun. Keşke krovasın. Ayağımına ya süper gücü kullanamadan gitti. Tamam. Nasıl kapmaca oynayacağız da. Furi herem falan. Ananı ağzına koyayım ben senin. Çocuğu. Yeter lan oğlum, bir öl be. Ağzına koyayım. Ayağım. Ya bunlar bot mu arkadaşlar? Emin miyiz yani bot olduğuna bunların? Hay ananı.
Lan. Ha böyle. Böyle zor olursun. Böyle zor olursun. Adamı böyle zor yaparlar. Adamı böyle öldürürler işte. Adamı böyle öldürürler. Oha, elmasım oldu. Dikkat, çokça elmasım var. Arkadaşlar bunlar bot değildir ya bence. Yani botsa ben çok eziyim. Yani ben ezik değilsem Spike çok kötü yani. Pardon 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 ama şimdi geçebiliriz. Tamam tamam tamam, ölecek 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 ölecek. Al al, ölecek ölecek aynen. Hayam da. Onun. Tekrar oynayacağım, bana ne? Kazanana kadar elmas kapmaca oynayacağım, hadi bakayım. Kazanana kadar inat ettim elmas kapmacayı ben oynayacağım ara. İfade.
Mic check. 1, 2, 6.
<coughs> Anana. Ya onlar bot ya ben eziyim. Arkadaşlar ya onlar bot değil ya ben eziyim ya da Spike kutu. Yani ben bunu bilemedim ya. Yani Spike iyi, onu biliyor muyum? Yani ben de kutu olabilirim. Spike de kutu olabilir ama. Ama ne sıçayım ha.
Yeah. Çok iyi. Tamam. Kazanma ne oldu şimdi yani? Diyeceğim 50 binde ne veriyordu lan? 50 binde gizemli. 55 bin, 6 bin, 7 bin, 8 binde 925. 9 binde 200 elmas mı oğlum? 9500 ve 10 binde efsane veriyor. Şu an ben 10.600 bak. 10.700 10.500 arasında falanım Ankara Messi çünkü. Darming biliyorum ben bunu. Evet, 10.614. Etrafı temizleyeceğiz baba. Faygı mı? Aha ilk puan aldım. Benim orada biri var, ben emindim zaten. Hay anasını. Boşa kullandım. Yo boşa da kullanmadım aslında. Bunu da böyle yaparsak, bunu da böyle koyarsak Mustafa ikinci puanı da aldı. Evet şu an bütün puanları ben aldım. Yani onların puanları hariç. Evet üçüncü puanı da ben aldım. Evet. Ama dördüncü puanı başka biri aldı. Babiç'te diyebilirim. Japon, Japon, Japon. N, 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 N.
Hayır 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 hayır. Gel şey ben niye? Evet, tamam. Ben niye hayır hayır dediysem. Bence Spike Knockout'ta iyi. Evet. Zaten kaç kişi ölmüşüm bilmiyorum. Tamam. 9 kupa 10. What the? Sıcak bölge. Sıcak bölgeden sonra da knockout. Evet. Şimdi ilk başta bunu da bilmiyorsanız. Ya bunu da bilmiyorsanız ne diyeyim ya. Ya ben ne diyorum anasını satayım ya. Vasen du Japon Japon. Ne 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 Sabuttar mufa muttafinde on efendince Kaç kişi öldürdüm lan? 8 kişi öldürdüm ve yıldız oyuncuyum. Spike güzelmiş, tamam. Spike güzelmiş. Nakavut oynayacağım arkadaşlar. O ne lan? Spike bu haritada iyidir arkadaşlar. Ben ne dedim? Evet.
Tamam. Bazen de Japon. Yine yıldız oyuncuyum. Aa bu Spike. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Neyse bir tur daha oynayacağız. <clears throat> Ben sevdim ya Spike, güzel. Lan. Ya bunlar mı bot, ben mi çok iyiyim anlamadım ki. Yoksa Spike mi iyi? Lan bitti zannettim dur. Tam bir de Dynamike hep bu finale kalıyor ve ben de öldürüyorum hep bunu. Dislike atma la. Kaç öldü bunu görmedim. Neyse ben sevdiğim Spike arkadaşlar. Evet tamam. Ananı ya Ender ne be? Enderman misin be kardeşim? Enderman ki bu da Enderman herhalde. Bu yok izlemeyelim yani. Evet hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.